Rahmet ve bereket ayı Ramazan'ı geride bırakırken 30 günlük orucun mükafatı Ramazan bayramını sevinçle karşılıyoruz. Bu güzel kutsi zaman tabii ki hem birey için hem de toplum için oldukça kıymetli ve önemli. Onu bizim için değerli kılan sebeplerin başındaysa tabii ki Ramazan ayını sağ salim güzelce geçirmenin verdiği sevinç geliyor. Bir yanda tatlılar, börekler hazırlanırken diğer yanda çocukların kıyafet, annelerin temizlik telaşı olur. Evde, sokakta tatlı bir heyecan, çarşıda pazarda büyük bir hareketlilik başlar. Ramazan'ın başında yaşanan o telaşlı sevincin aynısı sonunda da görülür. Bayram namazının ardından camide başlayan bayramlaşma evde de devam eder. Sırayla başlar sarılma. Sanki ilk defa sarılır gibi büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpülür. Ardından hep beraber yapılan kahvaltılar yerini kalabalık misafirlere bırakır. Ne zamandır görülmeyen yakınlarla hasret giderilirken eski bayramlardan, zamane çocukluklardan bahsedilir. Halbuki çocuklar da kendi zamanının bayramını özleyecek ileride. Onlar da ileride bugünleri konuşacak hasretle. Çocuklar demişken bayramın en güzel yüzü tartışmasız çocuklardır. Güzel kıyafetleri, neşeli halleri, ellerinde şeker ve harçlıkla adeta bayramı bayram yaparlar. İşte bu mübarek gün toplumu en küçüğünden en büyüğüne böyle çekiyor içine. Sadece oruç tutan insanları değil, sadece inananları değil, toplumun tamamını derinden etkiliyor. Çünkü bayramın ruhu kimseyi dışlamaz. Aksine ne kadar insan varsa onunla kucaklaşmayı, barışmayı ve sevmeyi öğütler. Uzun süredir görmediğimiz yüzlere, kırıldığımız, darıldığımız insanlara sarılma günüdür. Bayram en yalın haliyle affetme günüdür. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dediği gibi affedin ki Allah da sizi affetsin. Allah bize bir kez daha küskünlüklerimizi bitirmeye, ayrı kaldıklarımızla buluşmaya bayramı vesile ediyor. Tabii ki bayram herkes için sevinçle, mutlulukla geçmiyor. Yakınlarını kaybedenler, gurbette vatanından uzak kalanlar bayramı biraz sevinçle, biraz da hüzünle kutluyor. Bazen bir yakınının mezarında, bazen de telefonda gözyaşlarıyla bayram sabahına eşlik ediyor. Evet, bir bayramı daha karşılarken, fırsatımız varken sarılmaya, affetmeye, gönül almaya koşalım. Sarılalım sımsıkı büyüklerimizin ellerine. Kucaklayalım küçükleri en içten sevgilerimizle. Bayramı bayram yapalım hep beraber sevdiklerimizle. Bayramınız kutlu, ağzınız tatlı, yüreğiniz mutlulukla dolsun. İyi bayramlar.